Onu tanıyalı bir süre oldu. Omurgası oldukça yüklü. Geçmişten çok fazla şey getirmiş ve biraz da fazla konuşkan. Fazla konuşmasının aslında sebebi geçmişteki hiçbir şey bırakmıyor olmasıyla ilgili. Tiroid problemi olduğunu da anlatıyor. Alt benliğinde konuşup ifade edememe, yeterince söyleyememe, yaşının ilerlemiş olmasına rağmen hala etrafındakilerini mutlu edebilmek için kendini öteleme huyundan da vazgeçmemiş. Boğaz çakrası dengesiz. Boğazdan geçerken boğazının arkasında ve omzunda enerji titreşimi azalmış gibi görünüyor. Omurgasından geçerkense enerjisinin dengesiz halde olduğunu fark ediyorum. Birkaç kez tekrarla omurganın üzerinden geçmek durumunda da kaldım. Duyguları oldukça sert. Omurgası öne doğru eğilmiş. Geçmişte yük edindiği şeyler hala orada. Biraz da benlik güdüsünden çıkamamış gibi bir hali var. Ben yaptım, ben ettim, benim sayemde oldu demekten de kendini alamıyor. Beklentiden dağlar oluşturmuş gibi. Sonundaysa onlar bana şimdi niye böyle davranıyor yargısını da eklemiş. Bu hislerden çıkamadığı için de sürekli sırt ağrısıyla birlikte zaman zaman sebepsiz karın ağrıları da yaşıyor. Karın ağrısının sebebi bırakamadığı onlar da bana böyle davransınlar duygusu olabilir. Karaciğer, safra kesesi ve ince bağırsak meridyenleri biraz öfke, biraz beklenti, biraz ben bilirim duyguları ile kendi biyoritmini zayıflatmış durumda. Birkaç meridyen şifa dengeleme çalışmasından sonra çok şükür şimdi daha sakin, daha dengeli bir durumda hayatını devam ettiriyor. Sevgiyle kal.